Asıl senin benim Tahir'im ettiklerin ne olacak? 2 gündür kendine işkence çektiriyorsun. Vicdan azabından ölüyorsun. Hayatı kendine zehrediyorsun. Sen duydun mu?
Kim duydu mu? Senin Tahir'in mi?
Tahir dalga geçme.
Bir bak bana.
Come on.
Nefesim. Göreyim şu yüzünü de. Sen benden utanıp bana mı sığınıyorsun?
Ya Tahir. Çok utanıyorum. Daha fazla bir şey deme.
Ne dedin? Sana ne benim Tahir'imin göğsü, sen karışma mı dedin? Ulan nefes.
Dağların dumanlı hiç geçit.